Güneşli bir pazar gününden herkese
Merhaba.
merhaba. Evet. Şimdi siz güneşlenirken, evinizde dinlenip film manyağı olurken biz Selçuk'la ne yapıyoruz?
Çalış.
Evet, ek işimize gidiyoruz şimdi. Size bugün Almanya'da ek işten ve ek iş kazancından bahsedebilirim. Bugün 8 saat çalışacağız Selçuk'la birlikte. Ne? Ha, bu bizim çalıştığımız firmanın reklam arabası da koymuş oraya. Murat abi. Murat abi, reklamını yaptım, farkında mısın? Milyonlarca izleyicim şu an sana iş verebilir. O yüzden bunu bir değerlendirmeni rica ediyorum lütfen. Sen bir şey söylemek istiyor musun?
Sen konuş yeter.
Tabii her zamanki gibi Selçuk hiçbir şey söylemek istemiyor ama böyle yanımda kenardan kenarda yanımdan çıksın istiyor ama ağzını açmak istemiyor hiçbir zaman.
Benim varlığım yeter.
Neyse, bugün size ek işimizden bahsedeceğim. Bunu her hafta düzenli olarak yapamıyoruz maalesef. Virüs ve karantina tabii ki bizim ek iş hayatımızı da vurdu. Bizim bu arada kendi yaptığımız işler var. Ama kendi işlerimizin dışında zaman bulduğumuzda ya da hafta sonları çalışmadığımız günlerde ek işe gidebiliyoruz. Burada sadece bir firmaya kayıtlı kalarak ek işe gidebiliyorsunuz. Yani kendi işinizin dışında her bulduğunuz işe gidemiyorsunuz. Bir yere kayıt yaptırıyorsunuz yarı zamanlı iş olarak. En fazla ayda 450 euro kazanabiliyorsunuz. Bu da saat ücretinize bağlı değil mi?
Evet.
Selçuk arkadan hep güldü. Onları ben şey düzenlerken hep göreceğim bu arada. Çıkacak onlar yani. Tabii ki 450 euroyu tamamlamak için de ayda bir en az 45 saat çalışmanız gerekiyor. Biz bugün kaç saat çalışacağız? Bağır biraz ya.
8 saat, 8 saat, 8 saat, 8 saat.
<laughs> Ah deli Fadime.
Sıkılıyor. Elini canım sıkılıyor.
Selçuk'a yakın mikrofonu alacağım. Benim sesim zaten maşallah yerinde. Normalde bunun sesi o kadar yüksek sesle konuşur ki Selçuk, insanın başını ağrıtır. Neyse, şimdi iş yerimize doğru ilerliyoruz. Bugün ne iş yapacağımızı az sonra size gösteririm. Selçuk'un kendi işini. Sen ne iş yapıyorsun?
Dedektif işi.
Selçuk dedektif. Aldatanlar, dedektifçiniz ayağınıza geldi. Önce yakalar, sonra keser, sonra biçer. Aldatılanlar, dedektifiniz ayağınıza geldi. Overlock makinesi, kilim, halı, halı ucu kilim kenarı. Aldatan koca, aldatan sevgili, aldatan eş. Anında yakalanır, anında kesilir, anında doğranır, anında size 86 parça halinde teslim edilir. Dedektifiniz ayağınıza geldi. Aldatan hanımlar, dedektif ayağınıza geldi. Hemen öldürülür, kesilir, biçilir, ömrüne son verilir, size de mezarlığı teslim edilir. Selçuk dedektif, ben ise fırıncı. <laughs>
Merro, wa, bra, do. Aus dem Weg, wir jagen lila Scheine, Träume werden wahr, du siehst, wie schnell es geht, mein Hype ist da, doch meins ist viel zu mies. Und ich schieß auf alle Hater, denn sie reden viel zu viel. Aber alles nur Gelaber, la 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 la. Pass auf.
Şu anda çalıştığımız yere doğru ilerliyoruz. Ay, çok güzel bir orman mı burası ya?
Evet, başka ne olacak?
Nerede çalışacağımızı az çok tahmin ediyorsunuzdur yavaş yavaş. Kaç kilometre kaldı şu anda?
900 metre.
900 metre kalmış hatta. Bir kilometre bile değilmiş. Şu tarlada acayip güzel resimler çekiliyor. Sarı olan çiçekli. Yapmıştım zamanında. Şuradan kapıyı açacağız. Oradan aşağı doğru gideceğiz. Şimdi arabayla o kapıdan içeri girdik. Orada birisi var. Belki bir eve aittir. Bir şey falan temizliyordur. Onlar yapabilir. Aa, şimdi işte sıçtınız. Yasak. Bunları şimdi söyleyip uyarmamız gerek.
Ne haber moruk, güzel havanın tadını çıkarıyorum. Avrat şurada. Arabamı da hemencecik şuraya park ettim. Lütfen uzaklaş, işime karışma. Lanet olsun, arabada 5 evde 15 bile yaptırmıyor bu security bozuntuları. Gel buraya tatlım. Malzemelerimizi toplayıp evde 15 yapalım. Çünkü bizi arabada 5 yapmak nasip olmayacak doğrusu. Hiç üzülme bebeğim, seni seviyorum.
Çalışacağımız noktaya tam olarak ulaşsaydık. Aslında yürüyerek gelmemiz gerekiyor da biz karı koca tembel olduğumuz için tabii ki son ana kadar araba şansımızı burada altında vurabiliriz. Şansımızı tabii ki zorluyoruz son ana kadar. İşte bu içeri yürümek zorundayız. Dikkat, kartal çıkabilir. Şimdi bu ormanın içerisinden ilerleyeceğiz. Bir 100-200 metre yürüyeceğiz. Sonra tekrar videoyu başlatacağım. Çalışma noktamıza ulaşmış olacağız. Şimdiden yorulduk ha. Şimdi gördüğünüz gibi fotoğraf makineleri var. Çünkü burada manzara güzel olduğu için genelde fotoğraf çekmeye falan geliyorlar. Ama tehlikeli bir yer çünkü uçurum kenarı. Yani bu yolun sonunda uçurum var. O yüzden girmeleri yasak. Burada bütün gün bu ormanın içinde gezerek onlara yasak olduğunu söylüyoruz. İşimiz bu.
Güneşleneceğim şimdi vallahi.
Gördüğünüz gibi bu da <laughs> Almanların dilek ağacı. Buradan atlarken donları takılıyor ve bir güzel yırtılıyor.
Arabayı kilitledim mi? Böyle cüzdanım var her şey.
Hoffentlich.
Zaten dünyanın sonu geldi.
Olumsuz konuşma uzmanı Selçuk Doğdu'dan. <laughs>
Vallahi öyle. Dünyanın sonu geldi. Kıyamet.
Bakın şimdi size yerde 25 sent göstereyim.
Nerede?
Bu şişe.
Aha.
O da Selçuk'ta. Bunu markete verdiğinizde size 25 sent veriyor. Ve Başak tabii ki bunu dönüşte alıp arabaya götürecek.
Ben de isim vereceğim sana.
Evet, Selçuk'un en sinir olduğu şey ama benim en çok yaptığım şey. Bir iş arkadaşımız daha var. Evet, bence uzandı orada. Uçurumu göstereyim. Tırsıyorum la. Benim yükseklik korkum var gençler. Ediyorum. Kayalıklardan tutacağım zaten.
Hast geschlafen?
Geschlafen, aber Videos geschaut.
Ja. Ich wollte aber Hände aufladen, Alter, es ist langsam. Hände aufladen. Mit Auto.
Bei dir, ey?
Bir adım ötem. Tellerden atlayıp sallana sallana buraya geliyor.
Ich kann das aber Foto auslassen. Und dann muss ich nur sagen, es wird dann gelöscht. Ha, buraya geldi.
Bu biraz sorunlu ha, ben size söyleyeyim.
O sorumluysa biz de sorumlu oluruz.
Sorumlu değil, sorunlu diyor. <laughs>
Ha.
Scheiße. Im Auto oder so hast du dann steht?
Ich habe kein. Ah, doch.
Arabada var mı?
Ja, ama werden wir dann ihm rausbringen alırız.
Ja, dann tun wir.
Fotoğraf çekiyor, onun için geldi bence.
Servus.
Kann man hier behilflich sein?
Können wir ihm behilflich sein? Ja, und wieso kommst du jetzt einfach darüber zu stehen, dass das ein Zaun ist? Das heißt, wenn ein Zaun da steht,
Diyor ki buraya geçiş için belgeniz var mı? Adam da hayır dedi. Sonra Selçuk da diyor ki peki izin belgeniz yoksa nasıl tellerin üstünden atlayıp rahatlıkla içeri girebiliyorsunuz? Şimdi de seslendirme yapıyorum. Selçuk'un seslendirmesi.
Hey aşağılık herif, lanet olsun, seni bu uçurumdan atmamı istemiyorsan hemen aşağı in.
Hey dostum, kes sesini, sen beni bu uçurumdan atacak en son adam bile olamazsın.
Ben seni öyle bir atarım ki sana şu an elimle gösterdiğim ve kafamla sağa sola yaptığım hareketleri görüyorsun değil mi? Bunlar benim vücut dilimse kendi dilim ne kadar da kuvvetlidir.
Hey dostum, şu tellerden mi atladım az önce? Çok şaşkınım, farkında bile değilim. Kusura bakma. Adamı dışarı çıkaracaklar şimdi. Ama ben direkt olayı söyleyeyim. Regensburg büyük bir şehir ve bu şehri bu noktadan baştan sona görebiliyorsunuz. O yüzden buraya gelip fotoğraf çekmek istiyorlar. Şu baştan Buraya kadar şehrin tamamını görebildiğiniz bir nokta. Burası da uçurum kenarı olduğu için alkollü haldeyken ne oluyor? Resim çekerken buradan aşağı düşebiliyorlar. Aslında onların can güvenliği için buradayız. Onları uyarmamız her ne kadar hoşlarına gitmese de. Adam tellerden atladı ama bizimkilerin yüreği el vermedi. Onu kapıdan iki evetle uğurlayacaklar. Bakın bir 25 sent daha. Bunu verdiğiniz zaman 25 sent alıyorsunuz. Biraz gezsem bayağı da bulurum ha. Bakın bir 25 sent daha. Yani ben burada biraz yürüsem 20 tane şişe bulsam 5 euro. <laughs> Bu arada farkında mısınız? Selçuklar beni yalnız bırakıp gittiler. Şu an birileri gelip bana sataşsa ben burada yalnızım. Aa, komple gitmişler. Onlar da kapıdan çıkmışlar. Şaka gibi bunlar. Bir 25 sent daha. Size burayı komple gezerek gösterebilirim. Gerçekten o kadar çok var yani. Şişe paralı ve hala onu doğaya atıp doğayı katlediyorsunuz. Giderken hepsini toplayacağım. Neden toplayacağım? Doğanın kirlenmesine karşıyım. Hepsini toplayıp götüreceğim. Şuradan bir yaban domuzu çıkıp bana doğru gelse ben var ya burada ölürüm abi. Ölürüm, ölürüm yani bunu düşünmek bile beni korkutuyor. O yüzden şu an telefonu kapatmıyorum, kamerayı. Sanki canlı yayında da değiliz. Siz bu videoyu izlerken ben çok ama çok, çok ama çok uzaklarda olabilirim. Korkuyorum. Geç resmini çekeyim.
Çek bakayım baba.
Biraz daha arkaya. Biraz daha arkaya.
Ha, biraz sağ.
Biraz <laughs> şey, kadın katil. Sen değil, senin kanın çok deli şu an. Sen. Çektim. <laughs> Yemin ederim sana. Gel göstereceğim. Bakar mısın nasıl sallanıyor buradan, çekil.
Oh, nein, boah.
<laughs> Çekil.
Oh, voll eklig.
Zieh schon zum Namen.
<laughs> Gel gel solucana bak gel. Gel gerçekten. Oha, Selçuk bunu görse var ya <laughs> havaya uçardı.
Bir şey yokmuş. İkiniz de sizin ben.
Evet, kriz geçiriyor. Ne kriz vor sowas?
Ekelhaft, ich schwör's dir.
Gene de kontrol ediyor bak. <laughs> Şş, sen kay kenara.
Atıyor, yemin ederim dile bak bir de. Bak.
Arı kafandan geçti.
Arı kafamda değil.
<laughs> Az önce geçti.
Galiba güneş çok vurdu beynime. Onun için kafam ağrıyor, glaube ich, jetzt hat.
Olabilir. İlk günde bende de öyle oldu. Bir baş ağrısı. Sanki beynim patladı.
Corona var galiba. Ich habe ab und zu Schiss, ey. Wenn mir gerade so, wenn ich normal husten will, ich hab Schiss zu husten.
Bu ne şimdi?
Weil die Leute denken, du bist. Yemin ediyorum.
Haydarindarinda.
Eskiden hast du genießt Gesundheit. Jetzt niest du, alle gehen weg.
Selçuk'un çok tuhaf hareketleri
Alle.
Alter, verpiss dich, Alter.
var, farkında mısınız? Çok tuhaf hareketleri.
Çok kötü.
Yemin sana.
Sevgilisi Amerika'da mahsur kalan 21 yaşındaki Ş.X sevdiği kızı buraya getirmezlerse eğer kendini bu uçurumdan aşağı atacağını söyledi ve ben yaptı demeden önce yap. Ve yap.
Ne?
Atla atla.
Atla. He.
Atla, bu hayat yaşanmaz. Bak biz kurtaracağımız halde. <laughs> Sen ikna et onu, atlama de. Değmez de.
Vallahi değmez, atlama, gel siktir et, gel gel.
Atlayacağım. Kızı seviyorum.
Ya ne seveceksin?
Getirin o kızı buraya.
Atlayacağım.
Elini sallasan ellisi.
Atlayacağım.
Bir salla bakayım elini. Salla.
Lan çocuk düşecek sallatırken malatırken. <laughs> Hey, neden böyle bir şey yapıyorsun? Her şey aşk demek değil. Bu hayatta doğal güzellikler de var. Ağaçlar, kuşlar.
Ne yapacak kuşu ağacı? <laughs> Tövbe yarabbim.
Ağzımı bozacağım bak kuş. Kuş.
Yemin ediyorum.
Tövbe tövbe.
Yemin ediyorum. Tamam gel gel siktir et.
Manyak ya. Gel getireceğiz o kızı.
Yavaş yavaş. Yok ya. Karım benim.
Yaklaşık 6 saattir buradayız. Son 2 saatimiz kaldı. Maalesef Almanya'da yoldan kimse para toplamıyor. Çok zor durumdayım valla. Yani artık eve gidip yatmak istiyorum. Ah, iş saatimizi tamamlamak üzereyiz. Çok az kaldı. Böyle son saatler birazcık zor geçiyor. Şöyle bir kontrol yaptık tekrar Selçuk'la. Fotoğraf çekilmek isteyen bazı insanlar var. Manzarayı görmek isteyenler var. Gün batımını izlemek isteyenler var. Onları Selçuk bol bol uyardı. Ama gün batımına da yani 1-1,5 saat var. İnsanlar neden fotoğraf çekmek istiyor? Fotoğraf çekilmeyi çok seven birisi olarak eleştirmeyeceğim.
Ah, çantayı tam kapat istersen yani. Yarı açık yarı kapalı.
İçindekiler gözüküyor mu? <laughs>
Gözükmüyor da.
Ben hep en arkada giderim. Şimdi bunlar hakkında tutanak yazacaklar. <laughs> Selam ver YouTube'uma.
Selamun aleyküm.
Sizi üç evetle uğurluyoruz. Ne dediler?
Nee, passt schon. Oradan gidebiliriz. Geh da vorne. Ja.
Ne dediler?
Zaten oradan girmişsin, niye daha?
Aynen. Salak salak bir de bakıyor böyle.
Zaten hatta gidiyordun. Sen niye yönlendirdin ki? Bana bak nasıl çekim yapıyorum ama gizli çekim. <laughs> Göğsümde telefon.
Ne kadar salak.
Ay
Roman.
Artistik yapıyor.
hareketlere bak, hareketlere.
Bak bak nasıl artist. Artiste bak.
Bir takılacak.
Ne dediler size?
Daha şimdi gelmişler.
He.
Bilmiyorlarmış buraya girmek yasağı diye. Almancası yok.
Dedik bir daha geliriz.
Hangi ırktan?
Rus.
Ya Rus ya Kroatien.
Ukrayna ya da Kroatien.
Hmm. Dedim acaba ikisi de kız mı, güneşleniyor mu bunlar, gitti gelmedi.
O zaman.
Ben bir daha gelmezdim yani.
Ya zaten
Böyle sizi tek bırakamam.
Aynen.
Gitti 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 gitti.
<laughs> son saatler ya kafayı yedi bak. Bekliyorum belki Selçuk'un üzerine bir arı gelir bana iş çıkar diye. Böyle bekliyorum.
Arı gitti uyudu yattı ninni yapıyor.
O kafandakiler ne o zaman?
Kafamdakiler saç.
Saç.
Kanka.
Du kennst doch Muhabbet.
Ja.
Sie liegt in meiner.
Nein, du kannst vergessen, dass ich singe.
Komm Digga. <laughs> Wieso? Wieso?
Ich hör mich so an, als würde man so ein Elch anfahren, Alter.
Kameraman yakına geldi.
Als würde man so ein Elch anfahren, du weißt schon.
Hadi söyle.
<laughs> Nein, böyle geldiğinde hayatta söyleyemem.
Söyle hadi.
Geçin orada otur.
Beni oturttu.
Ya bilmiyorum şu an canım istemiyor. Onun için söyleyemem.
Acayip güzel bir şey var biliyor musunuz mu? Işık öyle güzel vuruyor, öyle bir açı ki.
Çek hemen beni. Tamam kapat bu video, fotoğraf çek.
Hayır, önce şarkı söyle, fotoğraf çekim.
Söz mü?
Söz.
Çok güzel.
Valla süper bir video bile süper yani.
Tamam dur.
Benim sesimi kesip atın, yükleyin istediğiniz yere.
Tamam bu kapat.
<laughs> Kapatmayacağım.
Nikahına beni çağır sevgilim. İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa eski bir tanıdık dersin sevgilim.
Bak çocuğu intihardan yeni kurtardık. Şimdi gene intihar edecek.
Ah hayat, ah hayat, ah!
Ne oldu? <laughs> Kendine gel.
Burada çığlık atalım, das ist geil.
Adam gaza geldi.
Gaza geldi.
Ich schwör's, hey, hier kannst du voll geil schreien. Das ist geil.
Bağır hadi.
Ne bağırayım diyecekler bu security mi ne bunlar?
Polisi çağıracaklar, birisini öldürüyorlar.
Tamam hayatım kapatabilirim haydi finish.
Tamam kapattım.
Nein kapat.
Ne yapacaksan yap şimdi.
Ne yapacağım?
Kamerayı kapattıktan sonra komik şeyler yapıyorsun.
Allah'ım ya.
<laughs>
Tamam, hadi kapat.
Tamam. Şu anda saat 8, görevimizi <laughs> tamamladık. Ve gidiyoruz. Çok şükür sonunda. İş saatini doldurunca biz
Sıcak olacak gece.
Bu gece.
Den Kreisverkehr an der ersten Ausfahrt verlassen, dann auf E16 fahren.
Aşk kaderi ateşi verdim yaktın da gel.
Auf
Haykırışlara ne olacak? Wow, wow. Sana şansını zorlama. Öyle devam et. Aşk layık olanlara kalmalı. En düşük 9.50 verebilir, değil mi? Sen onu çarpacaksın abi. 10 eurodan hesapla, ayda en fazla 45 saat çalışabilirsin demek bu. 12 euro veriyorsa da ona göre daha az saat çalışabilirsin demek. Ama en düşük sana vereceği saat ücreti kanunen 9.50 civarı bir şey. Biz bugün saat ücreti 10 eurodan çalıştık. Nerede çalıştık? Selçuk'un abisinin kuzeninin olduğu firmada çalıştık. 8 saat çalıştık bugün. Ama bu ay bize ek iş yoktu. Bu korona ek işimizi de mahvetti. Yani sadece bir kere çalışmış olduk. Bu ay Selçuk'a ne kadar gelecek? Ek işinden.
80.
Başak'a ne kadar gelecek?
80.
Bilemedin, 160. <laughs> Sana nasıl ulaşsınlar? İş için mesela.
Sana önce bir beğeneceksiniz. Bu bir. İkincisi abone olun. Üçüncüsü takip etmeye devam edin.
Hayır, ben dedektiflik için sana nasıl ulaşsınlar?
İşte öyle diyorum. Kapat aşkım. Kapat.
Arkadaşlar, eşleriniz, sevgilileriniz, hatta şüphelendiğiniz kankalarınız varsa Selçuk'a bir telefon kadar yakınsınız. Instagram, YouTube, Facebook, Twitter, Google, her taraftan ulaşabilir. Sorunlarınızı ve şüphelendiğiniz kişileri Selçuk'la paylaşabilirsiniz. Saat ücreti
Onu söylemem hocam.
Ama birazcık hazırlayın yani, birikimden sonra yazın, tamam mı?
Görüşürüz.
Yorum yapmayı unutmayın dememek gerek var mı? O zaman Allah. Bu müzikleri çok arıyor mu Selçuk bilmiyorum.